Mısır çölündeki bu muazzam yapılar binlerce yıldır insanların hayal gücünü zorladı ve birçok soru işaretini barındırdı. Mısır'da inşa edilen Giza piramitleri, yaklaşık dört buçuk milyon taş bloktan oluşur. Ortalama beş tonluk bu blokların nasıl taşındığı ve yerleştirildiği bilinmemektedir. Bazı teoriler, işçilerin rampalar kullanarak taşları yukarı çıkardığını öne sürse de bu fikir varsayımda kalmıştır. Piramitlerin inşasında astronomik bilgilere de yer verildiği düşünülmektedir. Büyük piramit Orion takım yıldızına benzer bir düzlemde konumlandırılmıştır. Mısırlılar yıldızların hareketlerini gözlemleyerek takvimlerini oluşturmuş ve inançlarını şekillendirmiştir. Birçok piramitte henüz keşfedilmemiş gizli odalar ve koridorlar bulunmaktadır. Keops piramidinde bulunan gizli yapıların, mezarların güvenliği için mi yoksa dini ritüeller için mi inşa edildiğine dair net bir bilgi bulunmamaktadır. Mısırlıların inançlarına göre öteki dünyaya geçiş için mumyalamanın nasıl yapıldığı, Antik Mısır kültürü hakkında birçok ipucu sunar. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.